Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle üçüncü sınıfın en kolay dersi olan hayat bilgisi dersinin ne yazık ki en zor konularından biriyle karşınızdayım. Bana göre en zor konu. Evet, kesinlikle bana göre en zor konu. Yıllarca başımın belası oldu. Yani o kadar uzun yıllar öğrenemedim. O kadar uzun yıllar öğrenemedim ki sırf benim çektiklerimi siz de çekmeyin diye bu konu üstünde çok çalıştım. Umarım benzetmelerim doğru olur ve siz rahatlıkla bu konuyu anlayabilirsiniz. Benzetmelerim derken neden mi bahsediyorum? Aa, ülkemizin yönetim birimleri konusunda kocaman bir okul diye ben size ipucunu vermeyeyim, direkt söyleyeyim. Kocaman bir okulun ne işi var? Ne işi mi var? Çünkü ben şimdi size bu konuyu anlatırken ülkemizi okula benzeteceğim ve ülkemizi okula benzeterek konuyu anlatmaya çalışacağım ki daha iyi anlayın. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Çocuklarım, okulumuzu bizim kim yönetir? Hemen şuraya yazayım. Okulumuz oldu bu, evet. Peki okulumuzu bizim kim yönetiyor çocuklar? Müdür yönetiyor. Evet, harika. Bunu biliyorsunuzdur canım. İşte şimdi bu kocaman okulu biz neye benzetiyoruz biliyor musunuz? Ülkeye benzetiyoruz. Kocaman okul ülkedir diyorum ve ülkemizi de yöneten kişi nedir? Cumhurbaşkanıdır. Çocuklar, Cumhurbaşkanını bizler seçimle on sekiz yaşını dolduran herkes oy kullanarak seçimle buraya getiriyor. Olduğu yere bizler getiriyoruz yani onu. Cumhurbaşkanı burada. Peki şimdi size şunu soracağım. Okul müdürü kocaman okulu tek başına mı yönetiyor sizce? Hayır, tabii ki tek başına yönetilmiyor. Kocaman okulumuz sınıflara ayrılmış vaziyette ve her sınıfın başına müdür ne yapıyor biliyor musunuz? Bir öğretmen atıyor. Evet, şu gördüğümüz kocaman mavi çizgileri de turuncuyla yazayım daha güzel olsun. Şu gördüğümüz mavi çizgiler ise bizim sınıflarımız ve sınıflarımızın başına ne yapıyormuş bizim müdürümüz?
Öğretmen atıyormuş. Bakın buraya iki sınıf yaptım. Kocaman olsun da birinci sınıfım, ikinci sınıfım kocaman olsun da sizler daha rahat şekilde algılayabilin diye. Sınıfların başına öğretmen atadı bizim müdürümüz. İşte tıpkı bizim okulumuz gibi çocuklar, ülkeyi düşünün. Kocaman ülke. Cumhurbaşkanı Ankara'daki olaydan mı haberdar olacak? İzmir'den mi? Van'dan mı? İstanbul'dan mı? Çocuklar hangi birine yetişecek? Tabii ki yetişemiyor. Bunun için de Cumhurbaşkanı ne yapıyor biliyor musunuz? Ülke, ülkemizdeki her ilin başına bir vali atıyor. Peki ülkemizde kaç tane il vardı çocuklarım? Evet, doğru söylüyorsunuz. Eminim seksen bir cevapları geliyor şu anda sizden. Ülkemizde seksen bir tane il vardı ve her ilin başına bizim Cumhurbaşkanımız da ne yapıyor çocuklarım? Vali atıyor. Peki yeterli mi? Şimdi sınıflarımızı düşünün. Sınıflarımızda bizim neler var çocuklar? Kümeler var. Örneğin benim sınıfımda altı tane küme var. Yok, ortadakini birleştirdim, beş tane küme oldu. Evet evet. beş tane küme var benim sınıfımda. Ve dur onu da yazayım. Sınıflarımızda küme var. Ve kümelerimizde de bizim ne var çocuklarım? Küme başkanlarımız var. Evet, aferin size. Küme başkanları ne işimize yarıyor peki? Kümede aldığımız kararları küme başkanları öğretmen iletiyor. Örneğin sınıfta bir yarışma düzenledik. Kümeler arası küme başkanı ne yapıyor? Parmak kaldırıyor. Bu sorunun cevabını biz şu olarak belirledik diye küme başkanı bana, yani öğretmene iletiyor. Yani sınıfımızda da kümeler var ve her kümenin başında da bir küme başkanı var. Çocuklar, iller de böyle biliyor musunuz? Örneğin il, İstanbul'u alıyorum. İstanbul'u örnek olarak düşünüyorum. İstanbul'un biliyor musunuz tam otuz dokuz tane ilçesi var. Peki vali tek başına otuz dokuz, otuz dokuz tane ilçeye nasıl yetişsin? Yok, yetişemiyor. Tuzla'da otursa Beylikdüzü'ndekini duyamaz. Neler yaptığını, neler yaşadığını zorlanır. O kadar kalabalıkla aynı anda ilgilenmekte. Bu yüzden Cumhurbaşkanımız ne yapıyor biliyor musunuz? İlleri de, illerin ilçelerine de birer kaymakam atıyor. Yani biz buradaki kümeleri ilçe olarak düşüneceğiz. Ve ilçelerin başına da kimler atanıyormuş? Kaymakamlar atanıyormuş. Peki bu işi neden yapıyoruz? Yine söyleyeyim çocuklar, müdür tek başına bizim sınıfımızdaki bir olaydan haberdar olabilir mi? Hayır, mümkün değil, olamaz. Peki nasıl müdürün haberi oluyor? Örneğin sınıfımızda ne olsun? Lambamız bozulsun. Lambamızın bozulduğunda bakın sınıfta iki tane grubum var. Bu grup fark etsin. Bu kümen fark etsin. Lambamızın bozulduğunu bu kümenin başkanı parmak kaldırıyor kaymakam, valiye iletiyor. Diyor ki vali bey, yani öğretmene, bakın küme başkanı öğretmene, kaymakam valiye iletiyor. Bizim sınıfımızdaki lamba bozuldu, lambanın değişmesi gerekiyor diyor.
Bunun üzerine de vali de ne yapıyor çocuklar? Cumhurbaşkanı iletiyor. Diyor ki benim bir ilçem var. Benim kümem oluyor bu. Ya da öğretmen de müdüre iletiyor. Benim sınıfımdaki bir küme var diyor. Burada şöyle bir problem var. Bunu çözmeye çalışalım diyor. Bakın Cumhurbaşkanı, vali ve kaymakamı atıyor. Bunlar ülkemizdeki kanunların uygulanmasından sorumlu kişiler. Unutmayın, ülkemizdeki kanunların uygulanmasından bunlar sorumlu. Bir de biliyor musunuz? Seçimle iş başına gelen, Cumhurbaşkanı tarafından atanan değil, seçimle il baş, il, evet, iş başına gelen, ilçelerin içinde de mahalle ve köyleri yöneten birisi var. Bunu da nasıl düşüneceğim? Hani kümeler vardı ya çocuklar, burada bir kümem var. Bu kümenin içinde de kimler var benim? A kişisi, B kişisi, C kişisi, D kişisi. Bunlardan birisi küme başkanım olsun. Kalp için alayım. Sen küme başkanısın. Küme başkanından başka bir de hani bizim ekip ekiplerimiz var. Böyle çok samimi olduğumuz kankimiz, en iyi anlaştığımız kankilerimiz var. İşte bunları da siz kümenin içindeki mahalleler, köyler, yani ilçenin içindeki mahalle köyler olarak düşüneceksiniz. Ha, bunlardan çıkarayım bir ok. Şuradan çıkarayım ben. Evet. Kümenin içindeki, kümenin içinde de neler var? Mahalle ve köyler var. Peki mahalle ve köyleri kim yönetiyor çocuklar? Bunu da aynı renk yazayım ya. Muhtarlar yönetiyor. Yalnız burada bakın, buraya yıldız atacağım. Dikkat dikkat. Bir sonraki sayfada biraz daha ayrıntısına gireceğim. Buraya çok dikkat edin. Unutmayın çocuklar. Kaymakam ve valiyi Cumhurbaşkanı atıyor. Ama muhtarı o mahallede yaşayan, ay görünmüyormuş. O mahallede yaşayan ya da o köyde yaşayan insanlar seçimle iş başına getiriyor. Cumhurbaşkanı da öyle. Cumhurbaşkanı içinde bütün on sekiz yaşını doldurmuş herkes sandık başına gidiyor, oy kullanıyor ve o şekilde seçimle iş başına getiriyoruz. Vali ve kaymakam nedir? Cumhurbaşkanının atamasıyla iş başına geliyor. Şimdi burada dikkat edelim. Cumhurbaşkanı, vali ve kaymakam bunlar neyden sorumlular çocuklar? Ülkemizdeki kanunların uygulanmasından sorumlu. Okulumuzun kurallarından uygula, kurallarının uygulanmasından sorumlu. Peki şimdi size şunu soracağım. Yavrularım, peki buradaki temizlikle kim ilgilenecek? Sınıflarımızdaki ve kümelerimizdeki temizlikle. Bu kümenin masasının altındaki pislikle pasakla kim ilgilenecek? Ya da sınıfımızdaki pislikle pasakla kim ilgilenecek? Buna cevap verelim şimdi. Tabii öğretmen sınıfta yokken çocuklarım benim. Öğretmen sınıfta yokken öğretmenin yerinde kim oluyor? Biz gelene kadar, öğretmenler gelene kadar sınıfın düzenini sağlayan, temizliğini sağlayan sınıf başkanlarımız oluyor değil mi? Evet, işte bu sınıf başkanlarımız, sınıfın temizliğini, düzenini sağlayan sınıf başkanlarımızın bu ülkemizin yönetimindeki yeri nedir biliyor musunuz?
Belediye başkanları. Evet, il belediye başkanıdır bu çocuklar. Öğretmen yokken öğretmenin yerinde duran il belediye başkanıdır. Bir de şurada bir bebeği boş bıraktım. Hani bu küme vardı ya, kümeden birisi küme başkanıydı, yani kaymakamdı. İşte bu kümeden bir tanesi de çocuklarım benim. Onu da kalp içine alalım. Şuradan bir ok çıkaralım. Nereye götüreyim seni oku? Hmm, şu alta götüreyim. Hani bu kümemiz bizim ilçemizdi. İşte bu da ilçenin belediye başkanıdır çocuklar. Kafanız karışmasın. Birazdan biraz daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Karışmasın diyorum da vallahi yıllar boyu kafam karıştı bu konuyla ilgili. O yüzden böyle bir çözüm yol bulmaya çalıştım. İnşallah size de faydalı olur ve öğrenirsiniz. Hadi toptan en baştan alacağım şimdi. Çocuklarım benim, okulu kim yönetiyordu? Müdür. Müdür okulu tek başına mı yönetiyordu? Hayır. Okulu sınıflara ayırıyordu ve her sınıfın başına öğretmenler atıyordu. Bakın burada da bir sınıf var ve her sınıfın, sınıfın başına buraya da bir öğretmen, buraya da bir öğretmen atadı. Yetti mi? Hayır. Sınıfların içinde de kümeler vardı. Sınıflar da kendi içinde kümelere ayrılıyordu ve kümelerin başında da küme başkanları vardı. Şimdi bu sınıf ve okul bazlı düşününce aynı şeyi ben ülke olarak düşünüyorum. Okulumuzu ülke olarak düşünelim. Ülkemizin başında bir cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı ülkemiz yani Türkiye'yi illere ayırıyor. Tam seksen bir tane ilimiz var ve her ilin başına bir vali atıyor. Bakın burada da bir il vardır. Vali vardır başında. Burada da bir il vardır. Vali vardır başında. Niçin atıyor bunu? Kanunları uygulasın diye. Yetiyor mu? Yetmiyor. O ilin içinde de birçok ilçe var. Tıpkı kümelerimiz gibi. O ilçelerin başına da kaymakam atıyor ki kanunların uygulamasını rahat bir şekilde yapabilsin. Örneğin ben Tuzla'da oturuyorum. Aa, birisi matkapla bir çalışma yapıyor. Umarım işin uzun sürmez. Benim yan komşum, üst komşum ya da alt komşum. Burada video çekimi yapıyoruz herhalde. Ben devam edeyim çocuklar. Evet, ne dedim? İlçelerde kaymakamlar var. Örneğin ben Tuzla'da oturuyorum. Tuzla'da benim bir kanunların uygulanmasıyla ilgili bir sorunum var. Ne yapacağım? Ben kaymakama ileteceğim durumu. Kaymakam gidecek valiye, vali gidecek Cumhurbaşkanı'na iletecek sorunlarımızı. Böylelikle herkes Cumhurbaşkanı hücum etmiş zorunda etmek zorunda kalmayacak. Kaymakam ve vali aracılığıyla Cumhurbaşkanı kanunları rahat bir şekilde uygulayabilecek. Dikkat edeceğimiz şey vali ve kaymakam neydi çocuklar? Atanarak, Cumhurbaşkanı tarafından atanarak iş başına geliyordu. Bir de dedim ki ilçelerin içerisinde de mahalleler ve köyler vardır. Örneğin ben Tuzla'nın Mimar Sinan Mahallesi'nde oturuyorum. Mimar Sinan Mahallesi'nde de çocuklar burayı yöneten bir muhtar vardır. Ya da köy olabilir. Bir köyde oturuyor, oturuyor olabilirsiniz. Örneğin Çorum'un e, Dodurga ilçesinin, ilçesinin e, Çiftlik köyünde oturuyor olabilirsiniz. Orada benim köyüm oluyor. Onu da söylemiş oldum bu arada. Orayı da kim yönetiyor? Muhtar. Bunlar yönetimden, kanunların uygulanmasından sorumluydu üçü. Muhtarda dikkat, şimdi buradan da geliş yapacağım. Bir de bunlar kanunların uygulanmasından sorumluydu ya. Bir de ülkenin, yani okulun temizlik düzen işlerinden uygulanma, temizlik ve düzeninden sorumlu kişiler vardı ki biz bunlara belediye başkanı diyorduk. Yani öğretmen vardı ve öğretmene yardımcı sınıfta nasıl ki sınıf başkanlarımız var. Sınıfın temizlik ve düzeninden sorumlu burada da ilde de il belediye başkanları var. Aynı şekilde kümelerimizin içinde de kaymakama yardımcı olacak kim var? İlçe belediye başkanları var. Burada şunu getirebilirsiniz aklınıza. Öğretmenim ili hem vali yönetiyor hem de belediye başkanı yönetiyor. Tartışmıyorlar mı? Ya da öğretmenim bu ilçeleri hem kaymakam yönetiyor hem de ilçe belediye başkanları, bunlar tartışmıyorlar mı? Benim dediğim olsun, senin dediğin olsun diye. Yok. Çocuklar tartışmıyorlar. Neden mi? Çünkü ikisinin yetki alanları farklı. İkisinin ilgilenecekleri durumlar farklı. Buradakiler ülkenin kanunlarının uygulanmasından sorumluyken buradakiler de temizlik ve düzen işinde sorumlu olan kişiler. Böylelikle hiçbir karışıklık yaşanmıyor. Aynı zamanda mahalledeki ve köydeki muhtarlar temizlik ve düzen işlerinden de sorumludurlar çocuklar. Yani köyde olan her şeyi ilgili birime iletmekle görevlidirler. Evet, burada basit bir şekilde tablo yaptım. Daha rahat şekilde anlayabilin diye. Ülkemiz okuldur dedim. Ülkemizi kim yönetiyor? Cumhurbaşkanı okulumuzu müdür yönetiyordu. Evet, Cumhurbaşkanı atıyor. İllerin başına valileri, ilçenin başına kaymakamları atıyor çocuklar. Bunlar bizim neyimizden sorumlu? Kurallarımızın uygulanmasından sorumlu. Bir de kuralların uygulanmasının dışında düzenden, temizlikten sorumlu olan kişiler var. İllerin başında il belediye başkanları, ilçelerin başında da ilçe belediye başkanları var. Bir de mahalle muhtarları var demiştim çocuklar. Mahalle muhtarları da ne yapıyordu? Kanunların uygulanması, temizlik, düzen işleri, bunların hepsinden birden de köydeki mahalle mihta, mih, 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 muh, muhtar. <laughs> Köy ve mahallelerdeki muhtarlar sorumlu oluyordu. Burada bakın ikiye ayırdım. Niye ikiye ayırdım çocuklar? Vali ve kaymakamlar Cumhurbaşkanı tarafından atanırken, hatta Cumhurbaşkanı da şöyle alayım. Cumhurbaşkanı, belediye başkanları ve muhtarlar seçimle iç, iş başına gelirler. Buna çok dikkat edin ki kafanız karışmasın, sizi yanıltmaya çalışmasınlar. O zaman ben yaşadığım ülkeyi size bir belirteyim. Ben hangi ülkede yaşıyorum ve muhtemelen bu videoyu dinleyen herkes hangi ülkede yaşıyoruz çocuklarım biz? Türkiye'de yaşıyoruz.
Sanki mutfağımda yapıyorlar bu işi. Vallahi bizim evde değil. Üst katta ama şu an evin içindeymiş gibi. Peki hangi ilde yaşıyorum ben? İstanbul. Siz de kendinize böyle bir tablo oluşturursanız konuyu çok rahat anlayabilirsiniz. Bakın İstanbul'un tam otuz dokuz tane ilçesi var. Ve ben bu otuz dokuz tane ilçesinden Tuzla'da yaşıyorum. Yani Tuzla'dan başka otuz sekiz tane daha ilçesi var. Tuzla'nın da o kadar çok mahallesi var ki ben bu mahallelerin içerisinde, bunu küçük yazayım biraz uzun, Mimar Sinan Mahallesi'nde yaşıyorum. Çocuklar sıra sizde. Bu konuyu rahat bir şekilde öğrenmek istiyorsanız sizler de benim yaptığım gibi yaşadığınız yerin bu şekilde bir taslağını çıkarabilirsiniz. Çok ses geliyor diye videoyu durdurup daha sonra devam edeyim dedim. İnşallah tekrar başlamazsın bizim, benim sevgili yan üst artık alt neredeysen o komşucum. Şu an video çekimi yapıyoruz herhalde burada. Neyse, ülkemizi peki çocuklar, ülkemin Türkiye olduğunu yazdım da ülkemizi kim yönetiyor? Bizlerin seçimiyle iş başına gelen Cumhurbaşkanı. Hayır siz güzel görün diye ben yandan yandan yazıyorum ama o kadar çirkin oluyor ki yazım. Neyse. Peki çocuklarım benim, ili kim yönetiyor? Ben şimdi kendi ilim İstanbul dedim. Kendi ilimden yola çıkarak söylüyorum. İlimi benim valiler yönetiyor. Benim İstanbul'un valisi, hemen yanında yazıyorum, Ali Yerlikaya. Bir de temizlik ve düzeninden sorumlu belediye başkanı vardı. İl belediye başkanımız bizim kim? Belediye ve kısaltayım uzamasın. Ekrem İmamoğlu'dur. İstanbul'un belediye başkanı İmamoğlu. Çok uzunmuş soyadınız da ya. İlçeme geliyorum. Ben ne dedim? Tuzla'da oturuyorum. Peki Tuzla'nın kaymakamı kimdir? İlçeyi kaymakam yönetir. Peki Tuzla'nın kaymakamı kimdir? Ali Akça'dır. Bir de temizlik ve düzeninden sorumlu olan belediye başkanımız var. Ki yıllardır ben buraya İstanbul'a taşındım, taşınalı sekizinci yılım. sekiz yıldır belediye başkanlığı yapılıyor, yapıyor. sekiz yıldır belediye başkanı olarak seçiliyor. Çok çalışkan birisi Şadi Yazıcı. Özellikle bize açtığı uygun fiyata balık yiyebildiğimiz palmiye tesisinden dolayı ona teşekkürlerimi iletiyorum. Normalde dışarıda kırk liraya yediğimiz balığı Şadi Yazıcı'nın sosyal tesisinde bizler için açtığı tesiste yirmi liraya yiyebiliyoruz. O yüzden Tuzla Belediyesi, çok teşekkür ediyorum bize verdiklerin, bize katkı sağladığın için, bizim için indirim yaptığın için. Mahalleme geliyorum. Ben ne dedim size? Köyde değil, ben bir mahallede yaşıyorum. Mahallemin adı Mimar Sinan Mahallesi. Bunu söylemiştim ya, çiz. Mahalleyi kim yönetiyor? Muhtar yönetiyor. Peki bizim muhtarımız, Mimar Sinan Mahallesi'nin muhtarı kimdir? Erkan Arslan'mış.
Bizim mahallemizin muhtarı, vallahi ben de seni az önce öğrendim. Çocuklara ders anlatacağım. Hangi mahalle, bizim mahallemizin muhtarı kimmiş? Bir yazayım derken öğrendim. Çocuklar, eğer siz de bu şekilde şemalar hazırlarsanız kendinize kafanıza daha iyi yer eder ve unutmazsınız diye düşünüyorum. Dediğim kadar zormuş değil mi bu konu? Neyse çocuklar, hadi anlayamadıysanız bir kere bir kere daha dinleyin. Daha da anlamadıysanız başka yerlerden, başka videolarda izleyin, izleyin de bu konuyu anlayın. Bu konu çok karışık. Bu konuyu bu sene halledin. Gelecek senelerde yan gelin yatın, olur mu? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba çocuklar. Ülkemizin yönetim birimlerini umut ediyorum ki öğrendiniz. Ve artık o en zor konuyu geçtiğimize göre şöyle azıcık daha eğlenceli konulara geçelim. Böyle tarihsel bilgilerimizin oluştuğu dönemlere geçelim. Biliyor musunuz sorusuyla başlayacağım bu konumuza. Çocuklar, biliyor musunuz eskiden ülkemizin nasıl adının Osmanlı Devleti olduğunu, ülkemizi padişahın yönettiğini, ülke yönetiminde halkın hiç söz hakkı olmadığını biliyor musunuz? Peki sonra ne oldu çocuklar? Dünyada çeşitli yenilikler oldu. Ve Osmanlı Devleti ne yazık ki yeniliklere ayak uyduramadı. Ülkemizin güçsüzlüğünden faydalanan düşmanlar, faydalanan düşmanlar ise ülkemize dört bir yandan akın etti ve ülkemizdeki çeşitli yerleri işgal ettiler. Peki biz, sizce bizim dedelerimiz, ninelerimiz bu işgali kabul ettiler mi? Hayır, kesinlikle kabul etmediler çocuklar bu iş, işgali ve Mustafa Kemal önderliğinde, Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde dedelerimiz, ninelerimiz ve ne yazık ki öyle zamanlar geldi ki çocuklarımız bir oldular, birlik oldular ve üç düşmanları ülkemizden kovdular. Çocuklar, üçüncü sınıfta böyle yüzeysel olarak konuyu geçiyorum ama dördüncü sınıfta size bir milli mücadele dönemi anlatacağım. O zaman hem duygulanacaksınız, hem milli duygularınız kabaracak, hem coşacaksınız. Şimdilik yüzeysel kalıyor bunlar çocuklar. Evet, Mustafa Kemal Atatürk ve dedelerimiz, ninelerimiz karşı geldi, ayaklandılar, direndiler ya. İşte tek kişinin egemenliğine dayalı padişah yönetiminin aksine milletin egemenliğine dayalı, yani halkın kendi kendini yönettiği cumhuriyeti ilan ettiler. Nasıl mı yaptılar? Bütün düşmanları ülkemizden kovdular. Hepsine dediler ki gidin. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği bir sözde geldikleri gibi giderler dedikleri dediği giderler var ya, işte o gerçek oldu. Gittiler, tıpış tıpış gittiler hepsi. Ve biz bu sefer tek kişinin egemenliğini kabul etmedik. Mustafa Kemal önderliğinde dedik ki biz artık halkın kendi kendisini yönetmesini istiyoruz. Ve bu sebeple de Cumhuriyeti ilan ettik yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte. Ve biz her yıl yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kırmızı Türk bayraklarımızı elimize alırız, sınıflarımızı süsleriz ve Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız.
Sınıflarımızda. Bakalım bu sene kutlayabilecek miyiz? Hayırlısıyla bu virüs inşallah gider de sınıflarımızda Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız. Çocuklar, Cumhuriyet ne demektir? İşte içinde gizli. Halkın kendi kendini yönetmesi. Yani bizi bizim seçtiğimiz insanlar yönetiyor. Ne demiştim size? Bizi Cumhurbaşkanı yönetiyor. Ama Cumhurbaşkanı böyle babasından kalmadı Cumhurbaşkanlık o da. Çünkü padişahlık babadan oğula geçiyordu. Yani şöyle söyleyeyim. Benim eşim yani Şükrü'nün bir padişah olduğunu düşünelim. Şükrü hayatını kaybedince onun oğlu olan Egemen padişah oluyordu. İyi ya. Egemen ülkeyi ya iyi yönetemiyorsa bunu nereden bileceğim ki ben? Belki de Egemen çok akıllı birisi değil. Ülkeyi yönetemeyecek. Nitekim ülkemizin başına çok da akıllı olmayan padişahlar da gelmiştir. İşte çocuklar, buna son verdik. Bizi şu anda kendimizin yönet- seçtiği Cumhurbaşkanı yönetiyor. Kendimiz oy vererek seçiyoruz. Bu cumhuriyetle birlikte biz o kadar fazla hakka sahip olduk ki bunların en başında seçme ve seçilme hakkı geliyor. Padişah zamanında seçme ve seçilme hakkı olur mu? Hayır, padişahlık seçimli olmuyor, babadan oğula aktarılıyor. Padişah kimi seçerse o oluyor onun yardımcısı. Ama şu anda durum öyle değil. Herkes Cumhurbaşkanı olmak isteyebilir, aday olabilir. Herkese seçme seçilme hakkını verdi. Tabii belli e, kriterler doğrultusunda ama on sekiz yaşını dolduran herkes seçimde oy kullanabiliyor. Ve şuraya bir dikkat edeceğiniz bir nokta. Biliyor musunuz? Türkiye'de, dünyada kadınlara seçme ve seçilme hakkının verildiği ilk ülkelerdendir e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının neden verildiğini düşünün. Atatürk işte kadınlara çok değer veriyordu. Kadın erkek eşitliğine çok değer veriyordu ki medeni kanunu çıkardı. İmam nikahını sadece kabul etmiyorum. Resmiyette de resmi nikah olacak. Ben sizin resmi olarak belgelendirmek istiyorum evlendiğinizi dedi medeni kanunla. Ve aynı zamanda kadın ve erkek hakları eşittir. Erkekler kadınlardan daha çok hakka sahip değildir dedi. Yetti mi yetmedi. Herkese eğitim hakkı verdi. Bakın şu anda herkes eğitim hakkına sahip. Yani altı yaşındaki herkes ne yapıyor şu an? Hatta beş diyeyim, ana sınıfına başlıyor. Ana sınıfından ücretsiz olarak üniversiteye kadar, hatta üniversiteyi de ücretsiz olarak okuyup tamamlanabiliyor. Bu eğitim hakkıdır. Daha önce böyle değildi durumlar. Haberleşme hakkı verdi. İstediğim kişiyi arayabilirim. Kimseye sormama gerek yok. İstediğim kişinin yanına seyahat edebilirim. Kimseden izin almama gerek yok. E nitekim ben tatil olduğu zaman İstanbul'da ne yapıyorum? Memleketim olan Çorum'a gidiyorum. Kimse benim seyahat hakkımı kısıtlamıyor. Eskiden demek ki böyle kısıtlamalar yer alıyormuş. Cumhuriyetin kıymetini bilelim çocuklar. Bizim seçtiğimiz kişiler bizi yönetiyor. Eğer baktık ki güzel yönetemiyorlar, biz de bir daha onlara oy vermeyiz onlara.
Ama padişahlık yönetiminde öyle mi? Oy vermiyoruz ki. Bize kararımız sorulmuyor ki. Kimin babası padişahsa en nihayetinde onun oğlu gidiyor. Daha sonraki zamanlarda padişah oluyordu. Bu konu çok güzel, çok eğlenceli bir konu. Burada dikkat edeceğiniz şey yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanı olacak. Dördüncü sınıfta da bu konunun derinliklerine ineceğiz. Bu konuyla ilgili dördüncü sınıfta da görüşmek üzere diyeyim. Böyle kapatayım bu videomu. Hoşça kalın.